İnsan Ne ile Yaşar? 1885 yılında yayımlanmış olan İnsan Ne ile Yaşar kitabı kısa bir hikayedir. Oldukça sevilen ve pek çok kişi tarafından okunan bu kitap kısa öykülerden oluşur. Zengin ve soylu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Lev Tolstoy'un manevi dünyasını anlatan ve hikayelerden oluşan en önemli eserlerinden birisidir. Kitaba ismini vermiş olan hikaye içerisinde Simon adlı bir ayakkabı ustası vardır. Simon tarafından kurtarılmış olan Michel şu soruyu sormaktadır. İnsana yön veren şey nedir? İnsana ne verilmemiştir? İnsan ne ile yaşar? Ölüm gerçeğini kıtlık, yoksulluk ve hastalıklardan dolayı ölen insanların hallerinde müşahede eden Lev Tolstoy, bu hikayede dünyanın anlamını kavramaya çalışmış ve sürekli sorgulama çabası sergilemiştir. İnsan Ne ile Yaşar kitabının konusu ise bir meleğin Tanrı tarafından cezalandırılmasıdır. Şimdi kitabın özetine geçelim. Simon adlı bir tüccar ailesiyle küçük bir kasabada yaşıyordu. Durumları pek de iyi değildi. Kış gelmişti ve ısınacak bir deriye ihtiyaçları vardı. Adam ayakkabı tamirciliği yapıyordu. Bunu alabilecek kadar parası yoktu. Adam borç verdiği köylülerden parasını alırsa deriyi alabileceğini düşündü. Fakat köydeki kişiler Simon'a paralarının olmadığını söylediler. Simon çok üzüldü. Elindeki parayla bir meyhaneye girdi ve şarap aldı. Meyhaneden çıkışta kilisenin önünden geçerken çıplak bir adam gördü. Adamın üstüne bir şeyler giydirdi. Adamı alıp evine götürdü. Adamın karısı başta bu adama yakınlık göstermedi. Ama sonra adama alıştı. Adam geldiğinden beri ilk kez gülümsemişti. Simon buna çok şaşırdı. Adam Simon'la birlikte ayakkabıcıda çalışmaya başladı. Adamın adı Michel'di. Bir gün dükkanlarına zengin bir adam geldi. Ayakkabı diktirmek istedi. Michel adama bakarak ikinci kez gülümsedi. Michel çok çalışkandı ve ustasını geçmeye başlamıştı. Fakat bu adama ayakkabı yerine terlik dikti. Simon bunu görünce çırağına çok kızdı. Biraz sonra zengin adamın yardımcısı geldi ve adamın öldüğünü, ayakkabı yerine terlik dikilmesi gerektiğini söyledi. Simon ve eşi buna şok oldular. Başka gün ise Simon'un evine ikiz kızları olan bir kadın geldi. Michel bunu görünce üçüncü kez gülümsedi. Kadın Simon'un eşine bu kızların kendi öz kızları olmadığını söyledi. Kızları için ayakkabı diktirmek istedi. Michel kadın gittiğinde birden melek şekline girdi. Simon ve eşi şok oldu. Michel aslında kendisinin bir melek olduğunu, Tanrı'ya karşı geldiği için cezalandırıldığını söyledi. Tanrı'nın gerçekleri görmesi için ve bazı soruların cevabını bulması için dünyaya gönderdiğini söyledi. Ve artık kendisi o soruların cevaplarını bulmuştu.
Simon'un eşinin kendisine merhametli davranmasıyla sevgiyi anladığını, zengin adam dükkana geldiğinde arkadaşı ölüm meleğinin yanında görüp gülümsediğini ve ikiz kızları gördüğünde ise insanın tek yaşayamayacağını anlamıştı. Bunlardan sonra artık gitmesi gerektiğini söyledi ve kayboldu. 3 soru. Bir zamanlar ülkenin birinde bir kral yaşıyordu. Aklına bir soru takılmıştı. Sürekli doğru zamanda ise başlamayı bilirse, kimin sözüne kulak verip kimden uzak kalması gerektiğini bilirse başarısızlığa uğramayacağını düşünüyordu. Bunların cevabını bulmak için ülkedeki tüm büyücüleri, alimleri topladı, hepsine sordu ve aldığı cevaplar onu tatmin etmedi. Sonra başka köyde çok ünlü bir alimin yaşadığını duydu ve o köye gitti. Kral bilgeyi toprak kazırken gördü ve elindeki kazmayı alıp ona yardım etmek istedi. Saatler geçti, bilge hiç sesini çıkarmadan oturuyordu. Kral buna sinirlenip, "Sorularıma cevap vermeyeceksen sarayıma gideyim" dedi. O an karnından yaralanmış biri yoldan geçiyordu. Kral o kişiye yardım etti. Adamın yaralarını temizledi. Bunun üzerine adam uyanıp kraldan özür diledi. Aslında kralı öldürmek istediğini ama saraya gittiğinde kralı bulamayıp buraya geldiğini anlattı. Kral adamı affetti. Bunun üzerine bilge krala dönüp şunları söyledi. Hayatta en önemli an şimdidir. En gerekli olan kişi ise yanındaki kişidir ve en önemli uğraş ise iyiliktir. İnsana ne kadar toprak lazım? Köylü bir adam olan Pahom elindeki paraları toplayarak köyde arazi aldı. O günden sonra hırsı daha da büyüdü. Bir gün başka bir adam gelip az miktarda parayla daha fazla toprak veren bir yer olduğunu söyledi. Pahom adamı dinleyerek sözü edilen yere gitti. Oradaki adamlara hediyeler verdi. Toprak sahipleri ona bir şartla toprak vereceklerini, o da tarlalarında belli bir işaret koyup güneş batana kadar ne ölçüde yürürse yürüdüğü kadar toprak alacaktı. Pahom adamın dediğine uyarak öğle zamanı yürüyüşe çıktı. Öğleden sonra Pahom çok zorlandı. Sıcaktan dolayı kendinden geçti fakat hırsı yüzünden daha da kendini zorladı. Daha fazla toprak almak için kendini hırpaladı ve sonunda öldü. Hırsı yüzünden o kadar toprak alacağına 180 santimlik bir toprak alabildi. Tek kıvılcım tüm evi kül eder. İvan durumu yerinde köyde yaşayan biriydi. Oğulları ve gelinleriyle yaşıyordu. Yanında baktığı bir de yaşlı bir babası vardı. İvan'ın gelini günün birinde komşularıyla kavga etti. Bunun üzerine ailelerde kavgaya karıştı. Komşusu Gabriel İvan'ı mahkemeye verdi. İvan'ın babası artık bu konunun uzamaması, onların komşu olduğunu söyledi. İvan babasını dinlemedi. Gabriel İvan'ın gelinine el kaldırınca İvan da Gabriel'i mahkemeye verdi. Gabriel dayak cezasına çarptırıldı. Gabriel bunun intikamını almak istedi. İvan'ın evini ateşe vermek istedi ve sonunda evini ateşe verdi. Bu yangınla neredeyse köydeki tüm evler yandı. İvan'ın babası da ölünce İvan artık bu kavgayı büyütmek istemedi.
Artık evleri yandı ve Gabriel ile Ivan'ın ailesi birlik olup yeniden evlerini inşa ettiler. Aile arasındaki kavga bitti ve sonuna kadar mutlu yaşadılar. Yüce yaratıcı insanları birbirinden ayrı ayrı yaşamalarını değil de birlik halinde yaşamalarını istediğinden fert olarak kendi ihtiyaçlarını değil de birbirlerinin ihtiyaçlarını görebilecek güçler bahşetmiştir insanoğluna. Öğrendim ki insan kendi hayatından endişe ettiği için değil, içinde sevgi olduğu için yaşar. Adam bir yıl sonrasına hazırlanıyor ama akşama öleceğini bilmiyor. Sakın aklınızdan çıkarmayın. Gerçekten önemli olan tek bir an vardır. Şimdi. En önemli an yaşanılan andır. Şimdidir. Çünkü yalnızca şimdiyi değiştirmeye gücümüz yeter.